Verilen parça hakkında hangisi yanlıştır? Bizi bırakıp nereye gidiyorsun? Biz gibi iyi dostlar nerede bulacaksın? Dostluğun rengi her zaman beyazmış. A. Bağ fiil kullanılmıştır. Arkadaşlar bağ fiil zarf fiilin diğer ismidir. ÖSYM kafa karışmayı sever, unutma. Bırakıp, ıp, ip bağ fiildir. Yani zarf fiildir. Elendi. C. Birden çok adıl yani zamir vardır. Bizi şahıs zamiridir. Biz şahıs zamiridir. Nerede? Soru zamiridir. B şıkkı da elendi. C. Benzetme edatı vardır. Gibi benzetme edatıdır. ÖSYM sormaya bayılır. Lütfen unutma. C şıkkı da elendi. D. İsim ek eylem alarak yüklem olmuştur. Beyazmış. Şunu asla unutma. Bir isim yüklem olmuşsa %100 ek fiil vardır. Mış burada ek eylemdir. D şıkkı da elendi. Cevabımız E şıkkıdır. Görüşürüz.